Merhaba, ben Profesör Doktor Kubilay Vicdan. Kadınlarda infertilite nedenleri arasında en sık karşımıza çıkan faktörlerden bir tanesi anovülasyon, yani yumurtlamanın olmaması. Bunun beyinden salgılanan hormonların yetersizliği, yumurtalıkların polikistik yapıda olması veya yumurtalık rezervinin tamamıyla tükenerek erken menopoza girilmesi dışında süt verme hormonunun fazlalığı veya tiroid bezinin az ya da çok çalışması gibi birçok sebebi var. Ve genellikle bu tür hastalarda ovülasyon indüksiyonu adını verdiğimiz bir yöntem tedavide karşımızda duran ilk seçeneklerden bir tanesi. Bu konu ve bu konunun detayları hakkında bilgilendirme için YouTube kanalımızı lütfen ziyaret ediniz.